Düzce Cumhuriyet Başsavcılığınca uyuşturucu madde ticareti yapmak, uyuşturucu madde bulundurmak ve kullanmak suçundan yürütülen soruşturmada polis ekiplerinin yaptığı istihbari çalışmalar sonucu AG isimli şahsın uyuşturucu madde ticareti yaptığı yönünde bilgiler doğrultusunda yapılan çalışmalarda EB isimli şahsın AG ile evinin önünde konuştuğu görüldü. Yapılan fiziki takip sonrasında ikametten ayrılan EB'yi durduran polis ekipleri yaptıkları üst yoklamasında 0,5 gram bonzai olduğu değerlendirilen madde ele geçirdi. Aynı adres civarında çalışmalarına devam eden polisler yine AG'nin ikameti önünden ayrılan İstanbul plakalı aracı durdurdu. Araçtan inen EK isimli şahsın üzerinde 18,7 gram bonzai olduğu değerlendirilen madde ele geçirildi. Yapılan çalışmalar doğrultusunda Cumhuriyet Başsavcılığı'nın kararı ile AG'nin evinde arama kararı verilerek yapılan aramada ev içerisinde 249,4 gram bonzai, ayrıca yere dökülmüş vaziyette 2,1 gram bonzai olduğu değerlendirilen maddeye el konuldu. Ayrıca evin müştemilat kısmında EA, İY ve SY isimli şahısların kova diye tabir edilen düzenek etrafında uyuşturucu madde kullandıkları görüldü ve önlerinde şeffaf poşet içerisinde 10,5 gram bonzai olduğu değerlendirilen madde ele geçirildi. Yapılan çalışmalarda çeşitli suç kayıtları bulunan şüpheliler AG, EA, SY, İY, EB ve EK hakkında adli işlem başlatıldı. Şüpheli AG ise çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.